Hurafe, batıl inanç, totem, put doğma, fetiş. Hatta büyü.
Aşırı, aşırı sevgi falan.
Eyvallah. Aşırı sevgi. Evet. Yani dokunulmaz ve ulaşılmazlık ilişkisini biraz önce söylemiştim. Putlaşma sürecine çok ilginç bir örnek verir Kur'an. Nuh suresinin 23. ayetinde Ved, Süva, Yegus, Ye'uk ve Nesr. 5 tane put sayar. Nuh suresinin 23. ayetinde. Ve bu putlar, İbn Abbas der ki, bu putlar aslında Şit kavminden salih insanlardı. Çok salih, müttaki müminlerdi bunlar.
Beni Sakife'nin şeyleri gibi Lut, Lat isimli büyük vaizleri gibi, hatipleri gibi, o da onlar gibi.
Eyvallah. Doğru. Doğru. Yani Lat'ın da çıkışı öyle olmuş.
Öyle olmuş.
Çok efendim şey bir hatip daha sonradan put haline dönüşmüş.
Evet, evet.
Efendim bu insanlar da öyle.
Onlar da öyle.
İbn Abbas'ın söylediğine göre bunlar çok güzel insanlar ama daha sonra bunlara olan sevgi, torunlarının sevgisi önce bunları totem ediyor. Yani ondan sonra put haline getiriyor. Dolayısıyla putlaşma süreci böyle. Yani mesela Apis öküzünün putlaşma süreci. Yani Mısırlılar Apis öküzüne çok şey borçlu. Hayatlarını borçlular. Çünkü o ekiyor. Nil kıyısını o. Ama şimdi siz öküzü yaratana teşekkür etmek yerine, affedersiniz, öküze teşekkür etmeye kalktığınızda öküz tanrı olup çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla bir şey nasıl tabulaşır? Tabulaştırmanın bir de tabulaştırana zararı var.